İnsanın elinden her şey alınabilir ama son özgürlüğü asla. Kendi tutumunu seçme özgürlüğü. Viktor Frankl. Bugün size psikolojik sağlamlıktan söz etmek istiyorum. Ama klişe tanımlarla değil, daha çok psikolojik sağlamlık ne değildir'in üstünde durarak. Kendini motive etmek, yılmadan yola devam etmek, pozitif düşünmek gibi duyduğumuz bir yoldan değil yani. Gerçek ve derin bir örnekle. Viktor Frankl ve Stefan Zweig üzerinden. Aynı ülke, aynı kültür, aynı savaş, aynı yıkım. Biri toplama kampında ailesini kaybederken, sevdiklerini kaybederken, türlü işkencelere maruz kalırken yaşamı seçti. Diğeri sürgün edildi. Ama kalbi Avrupa ile birlikte gömüldü. Biri hayatta kaldı ve insanlara ilham oldu. Diğeri vazgeçti. Sessiz bir intiharla veda etti. Zweig, zerafetin yıkıldığı anda yıkılan bir ruhtu aslında. Stefan Zweig kitaplarını çok severim. Okurken ama o melankoliyi, o hüznü, o kalbi sıkıştıran halleri de çok hissederim. Ama kelimelerin zerafeti çok bambaşkadır. Savaş, sürgün, insanlığın barbarlığı. Onun için bu dönem çok kötü, çok yıkıcı geçiyordu tabii ki ama hikayelerine de çok yansıyordu. Bu medeniyetin, insanlığın ve kendisinin çöküşüydü aslında. O bu çöküşe dayanamadı. Brezilya'da eşini de yanına alarak hayatına son verdi. Ardında şu cümle kaldı. Dünyam yok oldu. Hayatımı da onunla birlikte bitiriyorum. Bu bir kırılganlıktı belki ama aynı zamanda yüksek duyarlılığında bir izdüşümüydü. Canı yanmıştı, kalbi kırılmıştı ve o zerafeti daha fazla sürdüremediği yerde durmak istememişti belki de. Viktor Frankl ise toplama kamplarında sadece özgürlüğünü değil, ailesini, mesleğini, sevdiklerini çok acı şekillerde kaybetmişti. Ama o anlamını kaybetmedi. Acının içinde bir ışık aradı ve buldu. Tünelin sonundaki ışığa gidiyorum ben dedi. Eğer bu yaşadıklarımın bir anlamı varsa dayanabilirim dedi. Bu bir bakış açısı. Belki de psikolojik sağlamlığın özü de denilebilir. Frankl'ın hayatta kalmasını sağlayan şey umut olmakla birlikte aynı zamanda kocaman bir seçimdi. Tutumunu seçme özgürlüğü. Acı çekmenin bile bir anlamı olabilir. Yeter ki sen o anlamı seç demişti Frankl. Peki psikolojik sağlamlık neydi? Psikolojik sağlamlık her şey çok güzel olacak demek değil aslında sadece. Güçlü görünmek de değil. Hissetmemek, bastırmak, unutmaya çalışmak hiç değil. Psikolojik sağlamlık acıyı inkar etmeden içinde bir yön bulabilme becerisi. Kaybettiğin zaman da yürümeye devam edebilme. Bazen neden sorusunu sormaya cesaret edebilmek psikolojik sağlamlık. Hacı yatmaz olmak bir şekilde.
Yediğin her yumrukta tekrar ayağa kalkabilmek ama o yumruğun acısını yok saymadan. O yumruğun sonucunda yere yatacağını bilerek ve farkında olarak. Psikolojik sağlamlık son zamanlarda tabii ki üzerinde çok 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 önem verilerek durulan bir kavram. Çok zor koşullara karşın kişinin olumsuz koşulların üstesinden başarıyla gelebilmesi, uyum sağlayabilmesi yeteneği anlamına geliyor. Ama bütün bunları nasıl yapıyor? Zaten kelime kökü resilience'den geliyor. Yani esneklik, resilient, esnek olmak, elastik olmak. İşte dedik ya, hacı yatmaz olmak. Depresyondan, değişimlerden, kötü durumlardan, acılardan tekrar ayağa kalkabilmek. Yara aldıktan sonra her şeye rağmen yaralarını sarıp pansumanını yapıp yürüyebilmek. Ama yaram yok, hayır, hiçbir şekilde yaram yok, kabul etmiyorum demek değil psikolojik sağlamlık. Çoğu zaman en çok da sporcularda karşılaştığım bir tutum bu. Dimdik duruyorum, hiçbir şey hissetmiyorum, hayır kaybetmiyorum, her zaman başarıyorum. Çünkü benim psikolojik sağlamlığım çok yüksek. Hayır, sadece duygunu yok sayıyor olabilirsin şu anda. Duygunu yok saymak demek değildir psikolojik sağlamlık. Acıyı biliyorum, canım yanıyor, kaybettim farkındayım, kaybedebilirim de. Ama başarmak için sebeplerim var. Bir anlamı var yaptıklarımın diyebilmektir. Frankl da tam olarak bunu yapıyor işte. Anlam arayışını bırakmamak. Zweig için bu anlamın olmadığı bir dünyaydı belki de. Peki bu Stefan Zweig zayıf olduğu için miydi? Ya da Viktor Frankl güçlü olduğu için mi bunları yapabildi? Bu bir güç göstergesi miydi? Yok, hayır. İkisinin de ruhu hassastı. İkisi de yüksek bilinçteydi. İkisinin de farkındalıkları çok iyiydi. Farkı neydi? Dayanıklılık kasını nereye bağladıklarıydı. Viktor Frankl bunu anlama bağladı. Hayatın anlamına. Hayatı okuma şekilleri farklıydı. Anlamı içsel bir yerden kurdu Viktor Frankl. Ama Stefan Zweig anlamı daha dışsal bir yere bağladı belki. Uygarlığa bağladı, kültüre bağladı, zerafete bağladı. Barışa, savaşa entegre etti bazı şeyleri. O yüzden dışa bağlanan bu anlam yıkıldığında içerisi de yıkılmış oldu. İçsel anlamı yitirmediğiniz zaman dış dünya yıkılsa da ayakta kalabilme gücü sağlayabiliyor işte çoğu zaman. Birçok zorluk yaşıyoruz. Biz bugün kime daha yakınız? Her yüzyıl kendi içinde felaketlere sahip. Her yüzyılda yaşayan insan bir önceki yüzyıl için onlar daha şanslıydı diyebiliyor. Her nesil bir öncekini daha şanslı olduğunu ya da her yeni nesil için bir önceki nesil daha zorlayıcıydı belki. Herkes kendi döneminin dışını çok daha zorlu ya da daha farklı bulabiliyor. Bu suyun içindeki balık metaforu.
Bir balığa suyu sorduğunuzda nasıl anlatır sorusu vardır felsefe derslerinde çok yoğun. Evet, bir balık suyu nasıl anlatır? Yaşadığı dünyayı nasıl anlatabilir? Peki ben suyun dışındaki bir varlık olarak o suyu balıkla aynı şekilde anlatabilir miyim? Dolayısıyla yaşadığım coğrafyada, yaşadığım iklimde, yaşadığım kültürde benim için umudun ışığı tam olarak nerede? Benim için hayatın anlamı nerede? Benim için yaşamamın sebebi tam olarak nerelerde? Zweig'in hissiyatı bize çok tanıdık geliyor olabilir. Yabancılaşma, çaresizlik, estetik duyarsızlık. Hissediyor musunuz siz de böyle şeyler? Ya da Frankl'ın bakış açısı bize yön verebilir. Çünkü psikolojik sağlamlık demek acının içinde neden sorusuna cevap aramak ve kendini her koşulda tekrar inşa edebilmektir. Özgürlük tutumunuzu seçme gücünüzdür diyor. Bu seçim psikolojik sağlamlığın ta kendisidir. İki büyük entelektüel, iki bambaşka son. Biri hayatının en karanlık anlarında bile bir anlam bulup yaşamayı seçti. Diğeri uygarlığın çöküşüne ve içsel boşluğa dayanamayarak intiharı seçti. Peki siz bugün yaşadığınız tüm zorluklarla, dışarıdan gelen tüm güçlükler ya da içeride kaybettiğiniz bütün boşluklarla hangisine daha yakın hissediyorsunuz kendinizi? Psikolojik sağlamlığı sorgulamadan önce dönüp kendi içinizde hayatın anlamı tam olarak nerede benim için dediğinizde cevaplarınız neler? Ya da var mı bir cevabınız? Tünelin sonundaki ışık sizin için ne olurdu tam da bugünlerde? Kendinizi tüketerek değil, potansiyelinizi ve anlamınızı fark ederek yeniden görüşmek üzere.